Merhaba arkadaşlar, Kedi, Kedi Kafası'na hoş geldiniz. Ben Samet'e bugün sizlerle bir Hot Wheels, bir de Matchbox kutu açılımı yapacağım. İlk önce ben birli Hot Wheels'ı açacağım dostlar. Birli Hot Wheels, birli Hot Wheels'ımız hmm, ne? Nissan Fairlady Z. Nissan Z Proto diye bir araba arkadaşlar. Dur hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ön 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 far detayları var dostlar. Arka far arka far detayları var arkadaşlar. İki tane egzoz var. Üst tavan var. Güzel bir su var araba. Nissan üç yüz elli Z. Durun arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Hot Wheels'ımı aç açacağız arkadaşlar. Ben Hot Wheels'ı aç açayım, beni bekleyin. Birinci aracımızdan başlayalım. Bakalım neymiş bunun markası. Bir tane offroad arabamız var dostlar. Gördüğünüz gibi markası neymiş bakalım. Markası D V K on bir diye bir aracımız. Güzel stop detayları, ön far, ön far camları var. Arka stop detayları yok. Böyle şöyle yandan bir arabamız, bunu da buraya koyalım. İkinci arabamız ee, Dodge'a benziyor. Ön stop detayları yok. Arka stop detayları yok. Şurada önden bir şey var. Bakalım neymiş bu. Böyle güzel bir şeye bakalım. Markası neymiş, markası neymiş bunun. Dostlar ben bakıyorum. Dodge Ram. Böyle yanında ne var? Matchbox Fire diye bir apartı var. Bunu da koyalım. Bu da güzel bir aracımız. Sonra gelelim ikinci aracımıza. İkinci aracımız ne? En son araçlara geleceğiz. İkinci aracımız. İkinci aracımız Unit Email Service diye bir Im-, Impulse. Arka stop detayları yok. Böyle şey posta girişi. Bunun markası neymiş? Bunun markası Matchbox Service Truck diye bir şey. Hani olur ya Amerika'da arkadaşlar, posta arabaları var, böyle posta arabaları var.
Onların işte posta arabalar var. Şimdi ikinci arabamıza geçelim. Çıkaramadım. Bir tane yine Matchbox'tan kaybettik. Kamyonetimiz var dostlar. Ön stop, ön stop detayları yok. Rengimiz yeşil. Arka stop detayları yok. Ee, arkası böyle. Önü böyle. Yanlarda ne yazıyor bakayım. Yanlarda küçük yazılar yazıyor. Markası neymiş bunun arkadaşlar, bakalım. Markası kırk yedi Chevy Truck. İnşallah bununla aynı, aynı, aynı değildir. Yok, a, aynı ama renkleri farklı arkadaşlar. Şimdi ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız Volkswagen Beetle. Tospa. Ön stop detayları var. Arka stop det arka stop detayları var. Önde arka çekici var. Bakalım bir markası ne? iki bin iki Volkswagen Beetle. Bu da var işte. İki kapılı arkadaşlar tabii ki de. Şimdi baş öbür polis arabamıza başlayalım. Ön stop detayları yok. Arka stop detayları yok. Üstte polis girişi var. Altta Starch Police Police diye bir şey var. Bunun markasına bakalım. Dodge Micro Police Policedar Car dostlar iki bin, iki bin sekiz Amerikan polisi. Şimdi ben ilk önce Tesla'yı çıkartacağım. Burada bir tane Matchbox Tesla'mız var dostlar. Bakalım nasıl gidiyor. Böyle <laughs> böyle güzel güzel gidiyor. Arka stop detayları var. Burada işte Tesla girişi var dostlar. Arka stop detayları da var. Tesla yazıyor. Hatta plakada bir şey yazıyor dostlar. Kamera fokuslanmadığı için <laughs> kamera fokuslanamıyor arkadaşlar. Ön stop detayları var. Bu galiba şey e, ne bu? Bakalım. Tesla ne bu? Tesla Roast iki bin yirmi Tesla Roadster. Yeni çıkan bir Tesla'dan dostlar. Şimdi gelelim öbür arabamıza. Arkadaşlar bende hiç Matchbox Lotus yoktu. Matchbox Lotus aldım, bakalım nasıl gidiyor. Aa şey.
Ön stop detayları var. Arka stop detayları var. Bir, bir egzoz. Böyle gözüküyor işte. İngiliz olduğu için. Abi şey galiba bu Lotus Loster. Need for Speed Payback'te vardı bu oyun. Evet. Lotus Elise iki bin beş, bu Need for Speed <laughs> One West'teki araba dostlar. One West ve Carbon'daki, bir de Need for Speed Payback'teki araba. Benim en çok sette beğendiğim araba dostlar ve bende Alfa Romeo Giulia yoktu. Evet, Alfa Romeo Giulia çıktı. Arka stop detayları var. Ön stop detayları var. Şurada işte Alfa Romeo yazıyor. dört egzoz, dört çıkış e- egzoz. Bu araba ne? iki bin altı Alfa Romeo Giulia arkadaşlar. Güzel bir araba. Bunu da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, onlu onlu ve dokuzlu ve bir tane Hot Wheels açtık. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a Allah'a emanet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.